Ya böyle olmaz ama. Ben seninle geleceğim otogara kadar.
Pınar, canım bak ne olursun yapma. Anne.
Ali'cim.
Ya bak zaten çok zor sizden ayrılmak. Sanki ben işe gidiyormuşum gibi yaparım. Hepinize birden evimize el sallayarak gideyim. Bak geldiğimde de bu kapıda karşılarsınız beni. Olmaz mı baba?
Tamam, tamam, tamam. Sen nasıl istersen yavrum. Hadi. Aslanım benim. Canım oğlum, hadi. Hadi.
Baba.
Bak, arayabildiğin her an. Ne için olduğu fark etmez. Ne istersen, ne zaman istersen. Tamam mı?
Sağ ol baba. Anneciğim.
Canım. Kendine dikkat et oralarda, olur mu? Bak habersiz bırakma bizi, tamam mı?
Bırakmam anne. Siz de iyi bakın kendinize. Karıma iyi bakarsınız değil mi?
Gel buraya.
Canım.